Herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir video ile karşınızdayım. O lüks restoranlarda ve pastanelerde gördüğünüz enfes lezzeti olan kazandibini birlikte yapacağız. Açıklamayı videonun altına yazacağım. Haydi önce malzememizi tanıyalım. Daha sonra tatlımızı yapmaya başlayalım. Kazandibi tatlısı için malzemelerimiz 6 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı un, 1 su bardağı un. Tepsiye yakmak için de 1 çay bardağı şeker kullanacağız. Tenceremizi ocağa aldık. 6 su bardağı sütümüzü buna ilave ediyoruz. Şekerimiz, 1 çay bardağı unumuzu ve nişastamızı ilave edip bunu güzelce bir karıştıracağız. Ocağın altını yakmadan önce karıştıracağız bunu. Şöyle iyice karıştıralım, bir homojen bir kıvam alsın. Ocağımızın altını yakıyoruz. Orta ateşte bunu sürekli karıştıracağız. Sürekli karıştıracağız bunu böyle bir koyulaşıncaya kadar. Hatta koyulaştıktan sonra kaynayıncaya kadar iyice bir karıştıracağız bunu. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bunun başından kesinlikle ayrılmayacağız. 5 dakikadır karıştırıyorum. Hala bir kıvam almış değil. Bu şekilde kıvamını alana kadar bunu karıştıracağız. Kesinlikle başından ayrılmayacağız. 8 dakika oldu. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. 10. dakika kazandibimiz iyice koyulaşmaya başladı. Vallahi lezzetini buradan bile, kokusundan bile anlayabiliyorum. Evet, kazandibimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı atıyorum bunun içine. Vallahi harika koktu. Şimdi bunu bir köşeye alacağız. Diğer işleme geçeceğiz. Bir çay bardağı şekerimizi eşit şekilde tepsimize dağıtacağız bunu. Şöyle yapalım. Her yerine eşit bir şekilde dağılsın. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kaşık yardımıyla muhallebimizi tepsimizin her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Dediğim gibi çok koymanıza gerek yok. Her tarafına silme olacak şekilde bunları dağıtabilirsiniz. Şöyle bir sallayalım. Şöyle kenara da biraz daha alalım. Biraz daha alalım kenara. Şuraya. Şöyle kaşık yardımıyla da dağıtabilirsiniz. Tamam, şimdi yakma işlemine başlıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şimdi bunu bir bez yardımıyla, eliniz yanmasın, bir bez yardımıyla kenarlarından tutup bunu bu şekilde yakacağız.
Evet, yanmaya, fokurdamaya başladı. Ortasını yakmanıza gerek yok. Zaten ateş her şekilde ortasını görüyor bunu. Sadece kenarlarını yakın. Kendi ortası da zaten yanacaktır. Bunu böyle çevire çevire yakıyoruz. Bunu burada yakarken muhallebiyi de ara sıra da karıştırın. Topaklanma yapmasın. Bunu yaktıktan sonra zaten muhallebide son bir işlem daha yapacağız. Onu da göstereceğim. Kazandibimiz çok güzel yanmaya başladı. Evet, yakma işleminde sona doğru geliyoruz artık. Şunu söylemeden geçmeyeyim. Ben bunda 37 santim klasik baklava tepsisi kullandım. Yakma işlemimiz tamam. Şimdi bunu bir köşeye alalım. Bu bir dinlensin. Biz de diğer işleme geçelim. Şimdi varsa bir mikseriniz, yoksa bir el blender yardımıyla bunu iyice bir çekin. İçindeki pütürüklüğü gitsin, homojen bir kıvam alsın. Bu işlemimiz de tamam. Şöyle biraz, biraz daha çekelim. Evet, diğer işlemimiz de tamam. Şimdi bunu muhallebimizi bunun üzerine güzelce dökeceğiz. Bunu bu şekilde oda sıcaklığında bir saat dinlendirin. Ondan sonra buzdolabında en az 2 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kazandibimiz 2 saatten fazla buzdolabında dinlendi. Şimdi sunuma geçeceğiz. Önce şu kenarlarından şöyle bir kolayca çıkması için şöyle birer çizik atabilirsiniz. Vallahi harika duruyor. Şöyle ortadan bir çizik atacağım ben. Kazandibinin yapılışını ve inceliklerini gördünüz. Böyle videolarımız gelmeye devam edecek. Umarım sizlere bir faydam dokunmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.